Tabii ki. Şöyle. Şunu biraz alabilir misin kardeşim? Az daha gel, Hacer ortaya gir.
Bak şu polis abimizin oraya doğru gidiyoruz. Gelin.
Ve işte bu topraklar nice alplere, Dursun Fakıhlara, Ertuğrullara, Osmanlılara bağrını açmış.
Bilecik toprakları tarihte kurduğumuz en büyük devletin hayat bulduğu bereketli bir coğrafyadır. Bilecik Osmanlı'dır, Bilecik Osman Gazi'dir. Bu havali Sevr'in yırtıldığı, Yunan'ın durdurulduğu bir umut coğrafyasıdır. Bilecik Cumhuriyet'tir. Bu bağlamda Bilecik, kuruluşun ve kurtuluşun şehridir ve bunu en fazla hak eden şehirdir.
Biz bu şehri anlatırken bu şehrin başta dirilişin, kuruluşun ve kurtuluşun şehri diye ifade ediyoruz. Gençlerimiz şunu bilmeli ki biz kuruluş derken neyi ifade ediyoruz? Biz kuruluş derken Söğüt'te 40 obadan oluşan bir beyliğin sonra dünyanın üçte birine hükmeden ama bugünkü dünyanın hüküm anlayışın tam zıttına adaleti götüren, hizmet götüren, anlayışı götüren bir ecdadın kurulduğu toprakları ifade ediyoruz. Bilecik böyle topraklar, kuruluşun toprakları, huzurun dünyaya yayıldığı topraklar. Ayrıca gençlerimize şunu da ifade etmek isterim ki kurtuluşun şehri diyoruz. Niye kurtuluşun şehri diyoruz? Bugün ceddimiz Şeyh Edebali'nin huzurundayız.
1918'de özellikle Kurtuluş mücadelesinde, İstiklal Harbi'nde malumunuz yanımızda medeniyet diye geçinen Avrupalıların ta bu topraklara kadar gelip bu topraklarda şu anda arkamızdaki Orhan Gazi Camisi hariç bütün Bilecik'in köylerini, merkezini ev ev üstüne bırakmadan, taş taş üstüne bırakmadan hepsini yıktığı, nüfusumuzun 18 binden 4 bine kadar düştüğü, nüfusumuzun 4'te 3'ünün katledildiği bir mücadeleden sonra biz bundan dolayı bu şehri Kurtuluş'un şehri diyoruz. Öbür tarafta İnönü Muharebeleri, Metristepe, İskamtepe, oralarda ciddi mücadeleler yapıldı. Bu şehir aynı anda İstiklal Harbi'nden sonra da bir kuruluşun vesilesi olan şehirlerden biri.
Zemin kan kırmızı, ay yıldızı ak, o mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlâ ya Rabbil alemin. Yılı münasebetiyle şu anda burada bulunmuş oluyoruz. Ya Rabbi, bize bu toprakları emanet eden, devleti yaşat ki, insan yaşat ki devlet yaşasın diyen Şeyh Edebali Hazretleri'nin dizinin dibinde şu mübarek saatte dualarımızı kabul eyle.
Mikrofonu şey yapalım. Evet, sağ olsunlar, var olsunlar. Bilecik Şeyh Edebali Araştırma Yardımlaşma Derneğimiz tarafından merasimi gerçekleştirilen kılıç kuşanma merasimi son buluyor efendim. Alkışlarınızla.